Merhaba arkadaşlar. Bugün Tuğrul'a iki tane metre sakız ve jelibon aldım. Şimdi onları saklayacağım. Bakalım Tuğrul bulunca ne yapacak? Hadi beraber saklayalım. Birini şu çekmeceye koyalım. Birini şuraya. Koltuğun arkasına saklayalım. Biraz sanki kolay oldu ama. Birini de şuraya saklayalım. Hadi bakalım. Tuğrul, gelebilirsin. Gel bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Tuğrul, bugün sana ben ne aldım? Metre sakız almıştım. Bir de jelibon almıştım. Onları sakladım. Bakalım bulabilecek misin? Ay, eliyle kum koymuş gibi buldu ya Rabbim. Neyi buldun? Göster bakalım. Göster arkadaşlarına. Ayıcıklı jelibon. Bakalım nereye gidecek? Bakalım nereye gidecek? Koltuğun altına bakıyor. <laughs>
Hayır, yok, bakamıyor.
Arasın bakalım bulabilecek mi? Bulamadım mı? Çünkü oraya saklamamıştım. Ta ta tam.
Aa, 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 sen yapma.
Bakalım nereden bulacak? Bulamadı.
Kızacağım şimdi. Kızacaksın.
Aa, buldu. <laughs> Ne renk buldun?
Blue.
Evet, blue metre sakız buldu.
Aa, bir şey düştü. Atladım ben.
Tuğrul, bir tane daha metre sakız var.
Ayaklar.
Onu da bakalım bulabilecek misin? Bence onu bulamayacaksın. Çok soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk. <laughs> Hmm.
Ben biliyorum.
Bulamadım. Ta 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 ta.
Sen yapma.
Soğuk, soğuk. Sıcak, sıcak. Yaklaştım birazcık. Sıcak, soğuk, çok soğuk. Buz gibi. Sıcak, sıcak, ılık, sıcak, sıcak, çok sıcak. Buz gibi oldun tekrardan. Çok soğuk. Bak, sıcak deyince yaklaşmışsın oluyor, tamam mı Tuğrul? Oralar çok soğuk. Hiç yaklaşamadın.
Ben biliyorum yani.
Neresi?
Sıcak.
Söylemeden bulacağım.
Sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. <laughs> Uzaklaşma.
Islanıyorum. Islanıyorum.
Sıcak diyorum bak, şimdi orası sıcak. Hayır, soğuk orada değil.
Çok, çok iyi olmam.
Sıcaksın şu an. Çok sıcaksın. Uzaklaştığında soğuk. Hayır, bulamıyorsun. Bak bir yerlere bak. Sıcaksın, sıcak. Sıcak. Soğuksun. Uzaklaştın çünkü.
Onu da ben.
Soğuk. Açamıyor musun? Açtın ama orada yok maalesef.
Nerede? Şey.
Sıcaksın, çok sıcak. İnanamıyorum, inanamıyorum buldu. <laughs> Ne renk?
Pencere.
Tamam, bir tanesini açalım mı? Ne dersin? Hangisini açmak istiyorsun Tuğrul?
Hı hı. Bunu.
O ne renk?
Bunu.
Evet. O ne koymuşsun onların içine?
Bunlar.
Evet.
Açıyorum.
Açılma yeri orası değil. Bak diğer tarafta. Evet orası. Ha orası mı? Doğru, çocuk doğru diyor. Aç bakalım.
Kocamış akışı.
Evet. Onun içine ağzına koyup keseceksin ondan. Çıkaramadın mı? Yardım etmemi ister misin? Bekle bir saniye. Evet açtık. Çıkardın mı ucunu?
Çıkaramadım.
Geriye mi gitti?
Hı hı.
Onu çıkar, ucunu çıkar. Kesilmiş bak, kesmiş. O hemen ağzına attı. Başka bir şey çıktı bence içinden. Bak dövme çıktı. Tato çıktı, tato.
Gel gel gel.
Çok mu seviyorsun sakız çiğnemeyi? Nasıl ses çıkarıyorsun öyle sakızdan? Ama onu böyle yutmak yok, tamam mı? Çok zararlı. Tamam mı? Azar azar sakız çiğnemek istediğin zaman çıkarabilirsin. Birazcık koparıp çiğneyebilirsin, tamam mı? Tamam, hadi bay bay diyelim arkadaşlara.
Baba arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.